A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağ kolu ve doktoru Turhan Çömez, A K P'nin öncelikli hedefinin Sedat Peker'i Türkiye'ye getirerek açıklamalar yapmasının önüne geçmek olduğunu öne sürdü. Çömez, A K P'nin kafasında erken seçim var. Sedat Peker'i getirirlerse bu kendi hanelerine çok büyük artı yazar dedi. A K P hükümetinin Sedat Peker'i Türkiye'ye getirerek seçim için bir başarı hikayesi yazmak istediğini belirten eski A K P milletvekili Turhan Çömez, siyasete de geri döneceğini açıkladı. Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın, Interpol tarafından sadece savunması alınmak üzere çıkarılan kırmızı bültenin tüm dünyada aranıyor biçiminde kapsamının genişletildiğini açıklamıştı. Peker'in rüşvet ve yolsuzluk iddialarının A K P tabanında ciddi rahatsızlık yarattığı ve seçim öncesi Peker ve çevresine yönelik baskının artırılacağı belirtiliyordu. Gazeteci Tuğba Emnek'in YouTube kanalında hazırlanıp sunduğu Ne Oluyor programına konuk olan A K P eski milletvekili Turhan Çömez, Sedat Peker'in durumuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Çömez, hükümet Peker'in Türkiye'ye getirilmesini çok fazla istiyor. Bunu yapabilirlerse eğer kendi hanesine çok büyük artı yazar. Birincisi Peker'in yapacağı birçok açıklamanın üzeri örtülür. İkincisi A K P çevreleri Erdoğan'ı her fırsatta dünya lideri olarak tanıttığı için bakın Erdoğan masaya yumruğunu vurdu ve istediğini yaptırdı diyebilir. Bu da büroya tahvil edebilir. Bu da Erdoğan'ın lehine olacaktır dedi. Erken seçim iddialarına cevap veren Çömez, hükümet muhalefeti en zayıf hissettiği an erken seçime gidebilir. Bu küçük bir ihtimal olsa da hükümetin kafasında hala var. Eğer muhalefeti zayıf, parçalı bulursa ve kendisini en güçlü hissederse o dönemde bir erken seçime gidebilir. O yüzden bütün tuşlara birden basıyor, bütün kontrolü elinde tutmak istiyor ve kendi iktidarına hasar oluşturabilecek her argümanı ortadan kaldırmak istiyor. Sedat Peker de bunlardan bir tanesi ifadelerini kullandı.